Evet, şimdi tekrarlı permütasyona geçeceğiz. Ben şöyle bir çekileyim. Bak görüyorsun, tekrarlı permütasyon diyor. Bu olay neyin nesi? Yani hangi durumlarda kullanırız? Ondan biraz bahsedeyim. Bir ifade içerisinde aynı sayılar varsa, aynı harfler varsa, aynı olaylar varsa bunların kendi arasındaki yer değişiklikleri yeni bir şey oluşturmuyor. Mesela sana şöyle söyleyeyim. Örnek veriyorum 112 sayısı. 112 sayısında 3 harf var. 3 harf dedim değil mi? 3 <laughs> sayı, 3 rakam var. Şimdi o 3 rakam kendi arasında kaç farklı yer değiştirir normalde? Şimdi bildiğimize göre 3 faktöriyel. 6 tane ama öyle değil. Çünkü hani 123 desem 3 faktöriyel deyip 6 deriz. Ama 112 dediğimiz zaman o birlerin kendi arasındaki yer değişikliği yeni sayı yaratmaz. 112, hadi bir, ilk iki bir yer değiştirin, gene 112 oldu. İşte bu durumda bizim tekrarlı permütasyonu kullanmamız gerekiyor. Şimdi onu burada izah etmiş. Demiş ki n1 tanesi aynı, n2 tanesi aynı, işte nk tanesi aynıysa şuraya odaklanman lazım senin. Ne yapacaksın biliyor musun? Kaç tane toplam harf var ya da rakam var ya da olay var? N tane. Bunların kaç tanesi, şöyle çekileyim, tekrar ediyor. İşte birler tekrar ediyor, ikiler tekrar ediyor, yok beşler tekrar ediyor. Kaç tane tekrar ediyorsa onları yazıyoruz altına da. Mesela bunu örnekle ifade edelim de olayı tam anlayalım. Mesela şöyle olsun. A, A, sonra B, B, A diyelim. Harfleri ile kaç harf var orada? 5. 5 haneli, 5 haneli kaç farklı şifre yazılır? Kaç farklı şifre yazılır diyelim. Şimdi şöyle yapacağız. Normalde buradaki harf sayısı 5. 5 faktöriyeli bir yazıyoruz. Altına A'ların kaç tanesi tekrar etti? Yani kaç tane A var? 3. Buraya 3 faktöriyel. Sonra kaç tane B var? 2. Buraya da 2 faktöriyel yazıyoruz. 5 faktöriyel kaçtır? 120. Şu kaç yaptı? 6 kere 2'den 12 yaptı. Cevabımız ne geldi? 10 geldi. Aslında tam 10 tane farklı şifre yazılabiliyormuş. Niye böyle yapıyoruz biliyor musun? Çünkü A'ları yer değiştirsek bile yeni bir şifre doğmaz.
Değil mi? B'leri yer değiştirsen yeni bir şifre doğmaz. Ama biz 5 faktöriyel dediğimizde onların yer değiştirmeleri de farklıymış gibi algılıyoruz. Tamam. Fazla sıralamayı da ne yapıyoruz? Bölerek hallediyoruz. Mesela bir tane daha yazayım. Hani kendimle geldim. Yanlış düğmeye bastım da dur. Çekileceğim şimdi. Ne diyelim? İşte kaç olsun? 112.232 sayısı ile 6 basamaklı kaç farklı sayı yazılır? Kaç farklı sayı yazılır diyelim. Şimdi biz bunu bir sayalım. 2, 4, 6 tane zaten harf var. 6 faktöriyel. Ama ne yapacağız? Bunu birlerin adedine bir bakalım. 1, 2, 2 tane. 2 faktöriyel bu birler için. Şimdi ikilerin adedi kaç tane? 3 tane. O zaman 3 faktöriyel diye yazılacak. Buradaki 3 bir tane olduğu için bunu yazmaya gerek yok. Bu hesaptan çıkan değer neyse o olacak. Buradan da hangi değer çıkıyor? Şimdi 6, 5, 4, 3 faktöriyel diyelim. Şu 2 çarpı 3 faktöriyel bunlar gitti. Şunu da 2'ye bölelim burada. 2, 10, 60 tane ne yapılıyormuş? Farklı sayı yazılabiliyormuş. Mesela burada bir örnek verilmiş. 3 özdeş matematik. Onu da ben şöyle şurada şekillendireyim. Özdeş dediği için hepsine M diyorum. Sonra 4 özdeş fizik. Bunların hepsi de F. Yani kitapları birbirinden asla ayırt edemiyorsun. Öyle düşün. Tıpatıp aynı şeyler. Bir rafa kaç farklı dizilebilir diye soruyor. Hiçbir koşul da yok. Normalde 7 faktöriyel kadar dizilim olur. Ama matematiklerin kendi içerisindeki dizilimlerini yeni alamayacağımız için onu atmamız lazım. 3 faktöriyel. Fiziklerin de kendi içerisindeki dizilimi, evet o da fazlalıktır, onu da atıyoruz. Bu hesabın değeri neyse bu raftaki farklı sıralamanın değeri de o olacak. Evet, tekrarlı permütasyonu tabii bu kadarla sınırlandırmayacağız. Birazdan standart sorularda göreceğiz nasıl modelleri var. Evet, o yüzden ben bir 5 dakika ara verip oraya geçiyorum. Sen de hazırlıklı ol, oradaki soruları iyi anlayalım.